Bug'ı düzeltmişler. Bakmak gözükmüyor hiç.
Bekle bekle bekle. Aa bak bak.
Geliyorlar.
Ateş serbest. Oo iki tane.
Amına koyayım ya. Sikeyim bir oyun.
Fırri Yasin.
Tek Muammer abi abi.
Fırri. Fırri.
Oğlum fişek mermisini bırakınsanız amına koyayım. Kim çaldı fişek mermisini? Oğlum uzun şarjör gören olursa alırım ha. Şarjör yok amına koyayım hiçbirinde. Yalla böçinki, yalla böçinki, pişinki yalla. Bomba alam yok lan.
Varsa mega kitiniz alırım ha, görevim var.
Tamam ben fullüm yeterim. Hadi gidelim. Bir şeyimiz de var, bir şeyimizi atalım.
Benim bu arada çantam niye bu kadar dolu?
yedi altmış iki vardır oğlum.
Hadi.
Bu araba gider biraz daha.
Bakıyorum. Kesinlikle arabaya dokunmayın ha. Sadece binin. <laughs> Adamlar da ne güzel baktılar baktılar. Sağlı sollu geldiler. Gazabımdan kurtulamadılar. Derebeyin gazabından kurtuluş yok yavrum.
Yolda iki tane bot aynı anda sıkarsa G G.
Burada arabamız var. Onu alıyoruz. Ve buradan Boltungen Survivor.
Abi bu ya bu ya.
Bununla çatışmaya girerdiniz mi Ömer abi?
Ya ben girerim de bunlar şimdi Cemaller girmez biliyor musun? Bayağı mermi bir, bir şarjöre yakın boşalttım. Anca patladı.
Bu arabaya kim sıktı amına koyayım ya?
Sıkılmamış oğlum, bu arabada bir şey yok ya canavar. Nerede alan? İyi alan şey ya. Cemo bizi şu işarete kadar götürsene ya Stalber tarafına.
Alan yirmi saniye sonra gidecek.
Amına kodumun bir kere de şu fişeğimizi düz, fişeğimizi düzgün atalım, fişeğimizi alalım amına koyayım.
Ne tarafa?
Kaptırmayalım siktiğimin fişeğini.
Bu sefer de <laughs> şeye atmadan kaptırmayın.
Allah birader. Arabada giderken fişek atsak nasıl olacak? Vallahi şöyle adam
Mega kitiniz varsa alırım, görevim var.
mega kit yok.
Dayı hangarda at, hangarda.
Abi drop'u ben açayım ya. Drop görevi var ya.
Aha araba gidiyor, buggy gidiyor şuradan. Şuradan buggy gidiyor şu ileriden.
Marked a location.
Ne yapayım Cemo?
Tamam döneceğim.
Git oğlum oraya.
Nerede? Nerede?
Oha önümüzde çıkacak.
Bak.
Drop'a gidiyorlar onlar. Aha önümüzdeler, önümüzdeler, önümüzdeler. Şurada tepenin arkasında dur. Tepenin arkasında dur.
Marked a location.
Dur dur dur.
Aa.
Dur lan dur lan. Ulan Cemo yapacağım işi senin ben.
Direkt burada durulur mu ya?
Sakin ol say. Muammer abi dur dedi tepenin üstünde.
Amına kodumun. Dur dedik de öyle mi dur dedik? Köpek.
Vallahi dur dedi, daha nasıl durayım?
Neyse. O fişeğimi aldın ya, geri ver amına kodumun.
Niye yaptım işte?
Yarram. <laughs> Adamlar göremesin diye ölürsek.
Korkudan attı oğlum o.
<laughs> Oğlum birini ben yemişim
O Groza
Direkt bir şey mi
bile ama.
var.
bırakmış la?
Oh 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 oh. Kar doksan sekiz var, M dört var. Var oğlu var amına koyayım. Zengin piçler. Hadi gidelim.
Var mı öyle groza falan?
Alan verecek birazdan yine. Ha.
Bu ne oğlum? Birini takıyorum biri gidiyor. Cemal fişeğimi ver lan amına koydum.
Bir şeye ben yere attım boş diye.
Hadi gidelim. Kasıyor kasıyor şu an. Amına koydum araba adamın gelse de üstlerine fırlatsam şunu. Hadi lan Barış, fullenemedi mi daha? Kaçıncıyı full alacaksın amına?
Bir dakika bir dakika ya.
Doyuramadık seni amına koyayım.
Muammer abiye baksana.
Top yok ya.
dokuz kille bir götürüyor Cema.
yedi lan dokuz değil yani. Oyun oynuyoruz amına koyayım biz burada. Dün de en son böyleydi, köprüden möprüden derken kill manyağı olduyduk amına koyayım. Aha sıkıyorlar. Yok sıkmıyorlar.
Alan verecek şimdi.
Bakalım alana göre hareket edeceğiz de. Amına kodumun alanı inşallah o tepe. Hadi hadi.
Son iki Muammer abi fişeği at artık da.
Aha son iki derken.
Son üç.
Ne?
Bir kişi kalmış.
Ha üç üç son üç pardon. Ben ölmüştüm, unutmuşum onu.
<laughs> Kendini nimetten saydın değil mi bir an? <laughs>
Bak şurada ev var, orada hemen hemen tepeye çık.
dört saydım.
Bak tepeye çık, gitme direkt, gitme direkt.
Tümünü, tümünü.
Alo, gitme direkt, gitme. Bak adam vardır burada, söyleyeyim. Bizi buradan bile görürler.
At at şeyi patlat hemen, gelsinler dökersiniz.
Evlere giderse sıkıntı ya. Evlere yakın atalım, evlerde bekleyelim.
Ben bir sigara içip geleyim hemen.
İçme lan, bu fantazi kaçmaz.
Kaçar kaçar.
Muammer abi drop'u ben açayım, görevim var lo.
Lan oğlum aç, benim drop'a ihtiyacım yok.
Mega kitiniz var mı? Mega kit.
Yok amına koyayım. Öldüm mega kit diye. Mega adrenalinim var. <laughs> Barış açıkta dolaşma bak. Bir baydılar mı işimiz biter bak. Al işte amına koyayım. Kime sıkıyorsunuz?
Nereye sıksa ya?
Hemen. dört x.
Batu nerede? Batu çoktan görükmüyor.
Matı kuzenleriyle oynuyor. Cemal iti yüzünden adam gelmiyor bizde.
Niye?
P U B G oynuyor oğlum adam.
Cemal adamlar school falan filan tarafında olmaları lazım abi büyük ihtimalle.
Abi bu drop'u alak gidelim bak ileriye de drop atıyor, drop'u da alak.
Lan niye drop alıyorsun amına koyayım? Son üç kalmış, bir de onlarla uğraşmayalım.
Abi görev var.
Ne koyayım görevin için.
Ha A W P var, A W P'yi aldım ben.
Al hadi al amına koyayım. Çok lazım olur.
Muammer abi senin A W P'ni aldı.
Alsın oğlum ya, M yirmi dört var bende.
Abi bak burada drop var, bu drop'a gidelim.
Gördüm o drop'u da.
Marked a location.
Bu yeni attı.
Gidelim mi?
Bilmem ki. Drop varsa ben gidelim.
Abi hayran.
Son üçlü bunlar da ekip de neredeler?
Adrenalin var ben lazımsa.
Alok da maki. Ya vallahi ne amına koyayım sen çıkarmadan abi.
Adrenalin var bende de. Kasıyor mu lan? Ha gördüm, geliyorlar, buradalar, bu taraftan
Hastı bende.
Marked a location.
geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar Cemal. Tepede bizim arabayı bıraktığımız taraftan geliyorlar. Gelecekler yani. Bakıyorum. Tepede.
Gözükmüyor Muammer abi.
Tepede duracaklar. Ya da soldan gelecekler. Ya tepede duracaklar ya da soldan gelecekler.
Sen bana söyle, ben sağ tarafındayım.
Bak şu taraftan. Aha geldiler, gördüm gördüm.
Marked a location.
Şu tepedeler şurada. Aha bak ağır.
Watch out!
Bir tanesi de şu şeyin arkasında.
Ha.
Şu taşın arkasında bir.
Marked a location.
Arkalarından dolanayım mı?
Hayır, dağınık oynamayın.
Deneyim mi?
Hayır diyorum amına koyayım da ineyim diyorum. Sola dikkat edin de soldan böyle oynamasınlar. Ben çatıdayım da.
Nerede bunlar? Hani hiçbiri gözükmüyor.
Şurada. Şu tepenin orada yere yatıyor bir tanesi, gördüm.
Marked a location.
Vuramıyor mu peki? Abi ben arkadaki eve oynuyorum. Üstüne şeyin evin üstüne çıkacağım.
Adam bu taraftan gidiyor.
Arkadaki ev oynadım ha. Evin üstüne çıkacağım.
Adam dibinde lan, dibinde oğlum.
Oynuyor ama. Adam şeytan gibi amına koyayım. Oo beni görmüş, beni deniyor. Alan nasıl? Alan.
Neredeydi Muammer abi?
Cemal sola doğru bizim arabanın o tarafa doğru açılmaya çalışıyorlar da.
Ben değiştirmiyorum.
Aha gördüm bak birini orada. Biri kayanın arkasında, biri sola doğru açılmış.
Görsem.
Aha sisliyor.
Ağaçların yüzünden bir şey göremiyorum ki amına koyayım.
Oo nasıl yedi? Amına kodumun deniyorum deniyorum düşüremiyorum ya.
Bayağı vurdum.
Alan verdi ya.
Bu alana düşeriz ha. Onlar da düşer, biz de düşeriz. Onların arabası var. Arabaya gidiyorlar büyük ihtimalle onlar.
Bizi alanda karşılayabilirler.
Ben arkaya oynuyorum valla. Ben alan oynamam ben abi alana.
Cemal açıktayız amına koyayım. Şerefsiz abi.
Köprüden karşıya geçersek bakayım bir.
Üçlü motor var orada.
Köprünün karşısında bekleyebiliriz.
Barış neredesin? Gel bu tarafa Barış.
Barış gel Barış.
Geliyor.
Geleyim ya oğlum. Sür sür gazını yap, sür gazını yap.
Ha gidiyorlar gidiyorlar.
Arabaya gel gel.
Muammer abi.
Görmüyorum.
Çatıya git.
Ha gör.
Muammer abi.
Çatıya git.
Oğlum dur, buradan ne yapabilirim Cemal? Aha gördüm.
El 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 el.
Bayağı vurdum. Köprüde yer al, köprüde yer al. Cemal ne yapıyorsunuz amına koyayım? İndir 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 indir. Sisle oğlum, etrafı sisle ya. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Nerede? Nerede göremiyorum.
Köp köprünün karşısında amına koyayım. Ne demek nerede? Yer al seri seri. Ulan amına koyayım, bizi durdurduğun yere sokayım Cemal.
Çarptım çarptım arabaya bakacağım diye amına. Ha karşıya gidiyorlar. Diğer tarafta dönüyorlar. Dönüyorlar. Diğer köprüye gidiyorlar. Ha sudan geçecekler galiba. Yok bakayım. Ha biriyle çatışıyor bunlar.
Bunlar demek ki iki kişiymiş. Nerede oğlum, işaretiniz yok mu amına koyayım?
İki araba. İki araba üstüne çıktı.
İşaretiniz yok mu oğlum? Ben onu anlamadım.
Karşı köprü abi, karşı köprü. Bak tepe.
Oğlum arkamız var amına koyayım, ne köprüsü? Tamam bunlar yediler. Ha gördüm, araba patlayacak. Yiyor onu.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Şuradan gidiyor. Tamam.
Marked a location.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Göstermiyor piç. Dikkat edin, bir araba sağımızda dolaşabiliyor ha. Göstermiyorlar. Hani çok uzak oynamayalım birbirimize. Ha gördüm.
Nerede abi, bir işaret yapsana.
Şu ağacın arkasındaydı.
Marked a location.
İki kişi, ikisi de aynı yerde mi? Bayıldı. Şurası baygın. Canı bir. Öldü. Tamam tek kaldı. Hello habibi yalla yalla habibi. Şu taraflarda. Şu taraflarda bir yerde. Amına koyayım işaret atmıyor. Ananı sikeyim işaret atmıyor. Şuralarda bir yerde.
Marked a location.
Yakın oyna Cemal, tek gitme.
Marked a location.
Şu ağacın arkasında gördüm ben.
O sağa doğru da gitmiş olabilir. Barış oyna. Cemal teksin. M yirmi dört çekeceğim amına koyayım.
Ses var.
Ben A W P aldım elime.
Barış yaklaş.
Arkası
Arkanızdayım.
Yatıyordur Cemal yere ona göre.
Eve gitmiştir ya bu.
Şu önde kulübeye girelim kulübeye.
Gel lan, neredesin?
Yakacağım kulübeye, girmeyin abi.
Arkada olabilir. Cemo dikkat et, bomba var kulübede.
Kulübe altı da olabilir ha, dikkat edin kulübe altı.
Yok. Yok yok.
Tamam dağıtmayın bir şey.
Ulan. Yakın oyna buralarda bir yerde. Barış.
Bu ne la, hepsinde A W P var amına.
Zıplarsa filan sıkmayın ha. Neredesin lan, gel lan. Gel muhabbet edek ya.
Ne lan? P U B G'deyim. Allah. Tamam iki kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Yakın oynayın Barış, geliyor. Ulan Barış ölüyorsun. Drop diyor amına koyayım.
Abi bir bu evdeler ha. Bak ben sana söyleyeyim, bu evde.
Marked a location.
Bana da öyle geliyor.
Şu droplara bakın da mega kit var mı?
Gel gel bırak drop'u gel. Nerede o?
İçeri girmedi bomba.
Benimki girdi. Barış tek kalayım, tek kalma. Barış ne yapıyorsun alan dışında?
Alan dışı arkadan bakıyorum abi ben.
Ya o onun derdi farklı.
Alana ö- ö- ölecek adam herhalde.
Ama yattığı yerden bitirir ha, ona göre yan yana oynayacağım. Barış gel. Gel lan hadi gel, zıplıyoruz işte amına. Türksün belli amına koyayım. Gel muhabbet edelim işte.
Bomba fırlatayım etrafa.
Bize fırlatma amına koyayım, sonra adam diyecek ha salaklar birbirini patlatıyor. <laughs> İki bomba patladı oğlum, dur lan. Aha.
Aha bana vurdu.
Aha tutuyor.
Ha vuruyor karşıdan.
Şuralarda. Helal. İri lan sana. A V M Show. Çok, çok iyi.